Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer videomun karşınızdayım. Bugün nasıl e, şu yapılır mobilden ana sayfa, videolar, oynatma listesi, kanallar hakkında bunlar nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Evet, bunu bir tek mobilden ben yapmıyorum. Bunu bütün herkes yapmıştır. En son ben yapıyorum. Dünyada en son Enes Turan bunu yapıyor. Evet falan demeyin sakın. Üzülürüm valla. Şimdi buradan hemen çıkıyoruz. Google Chrome'a giriyoruz. Ee, ilk önce şuradan m nokta youtube nokta com yazıyoruz. Ondan sonra şuradan masaüstü sitesi ekleye basıyoruz. Hemen üç tane çizgi var ya, oraya basacağım. Böyle bak, buraya basıyoruz. Kanalıma basıyoruz. La trendler değil. <laughs> Ya. Önceki videoda da böyle oldu vallahi, moralim alt üst oldu. Bir de annem falan aradı. Kanalım abi. La kanalımı istiyorum ben ya. Hoş musun? Baby'nin de, Cihat'ının da, senin de. Hay senin be beberim. La çocuğum. Kanalım işte da. Allah'a şükür şimdi mi okuyabildin? Abi açıl. Abi bak abi. Abi beynim yarılacak. Abi yapma. He. Giriyoruz. Buradan hemen e, ayarlar kısmına tıklıyoruz. altmış bir abone olduk. I believe I can touch the sky. Evet, neyse. Buradan hemen kanal düzenini özelleştir, özleş, ö, ö, öz, özelleştir var. Özel, böyle kapalı olunca kaydet deyince e, burada gördüğünüz gibi buralar olmuyor. Niye olmuyor? Acaba neden? Enes mi istemiyor? Tabii ki de öyle bir şey değil. Şimdi bu ayarlar kısmını tekrar abi bas lan bassana Allah'ın cezası. Ne? Böyle basıyoruz. Kanal düzenini özelleştir, özelleştir kısmını açıyoruz. Aşağı inip kaydet diyoruz. Hay senin ana. Açalım. Kaydet. Cinnet geçirecek bana bu YouTube ya. YouTube güzel düzgün düzgün yap lan şurayı. Hem. Evet, gördüğünüz gibi benim oyun videolar.
Evet, neyse ben bunu sonra gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi bunlar böyle oldu. Sonra videolar burada. Oy, Charlie. Çıkalım. YouTube'umuza girelim bakalım. Olmuş mu abi? Videolar. Oynama listeleri. İşsiz ekran falan. Lord Denzel. Bunlara aboneyim. bir milyon kişi vardır. Evet. İki tanesi arkadaşım. Bir Ahmet Tekin. Bir de şu eğlenceli Emir. Evet, gördüğünüz gibi hemen oldu ve hakkımızda bin yüz elli iki görüntüleme, altmış bir abonemiz var. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzu burada sona gelelim. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.